Medicana güçlü bir takım çıktı. Ee, çok teknik değillerdi ama e, sahaya iyi yayılıyorlardı ve alanı iyi kapatıyorlardı. Yani savunma yapıyorlardı açıkçası. Defans takımı. Açmakta çok zorlandık. Bir de çok bedavadan iki gol yedik. Hele bir ilk gol. Yani direkt bizim hediyemizdi karşı takıma. Ama yılmadık. E, iki bir öne geçtik. Karşı takım bir de kırmızı kart yedi üstüne ama vallahi kendilerini tebrik ediyorum. Eksik adamla e, iyi mücadele ettiler. Beraberliği de yakaladılar. Ama e, yani bizi kadar iyi değillerdi. Özellikle teknik bir takım değildi. Sonunu getiremezlerdi. Getiremediler de yendik. Kendilerine başarılar diliyoruz.
Zor maç oldu. Yani tahminimizden çok daha zor geçti. Ee, çok kapalı bir takımla oynadık. Yani resmen orta saha mücadelesi oldu. Çok da <laughs> ya fıkra gibi iki gol yedik. Ki <laughs> tekrar da göreceksinizdir. İkinci yarının başında golü bulmamız çok iyi oldu. Moral oldu bizim için. Daha dikkatli olacağız. Yani gol yollarındaki sorunu çözersek iyi bir takımız. Rakibimize de bundan sonraki süreçte başarılar. Sağ olun.
Yok. Teşekkür ederiz.